Hepinize merhaba beyler. Bugün sizlerle bu yeni YouTuber'ların kurduğu Zula Discord'unu tanıtacağım beyler. Şöyle gördüğünüz gibi şu an kaç kişiyiz abi? Daha dün akşam kurduk, bakın şu an altmış dört çevrim içi burada. on iki burada işte. seksen kişi varız beyler herhalde. Bir sayaçça da bakalım da oradan net sayı alalım. Tam yetmiş dokuz kişiyiz beyler. Hani dediğim gibi buna kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Her türlü bak. Ben varım. Mert Aşık, Alperen Demirkundak, Musa Akçadağ, Last Shot, Baki İnceli. Zula Mobile Discord'un hani en büyük Zula Mobile Discord'undan sonra en büyük Discord'un bu olacağına inanıyorum kesinlikle. Yani burada iki bin, üç binleri göreceğimize inanıyorum beyler. Gelmenizi şiddetle tavsiye ederim hani. Açıklamada linki bulunmakta, bakın şöyle gördüğünüz gibi genel sohbet, gelip bizle sohbet edebilirsiniz. Rekabetçi işte teke tek atarız hani. Sadece Zula Mobile değil beyler. Başka oyunlar için de gelebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gelip odalara çekilebilirsiniz hani. Sıkıntı yok. Gelip burada kendinize arkadaş edinebilirsiniz. Hani her türlü abi, her türlü işinizi görebilirsiniz bu Discord'da. Şöyle bakın beyler. Hani yeni açıldı, çekilişler falan olacak. Kesinlikle hala kimse paylaşmadı. Bir Musa paylaştı. Şu anda ben paylaşacağım. Hani ben bu videoyu attığımda belki paylaşmışlardır, bilmiyorum. Hani paylaşılacak beyler bu Discord. O yüzden hani değerlenecek buralar beyler. Önceden yerinizi kapın. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen videomuza geçelim beyler bu arada. Hepinize merhaba beyler. Bugün sizlerle efsanevi bir şey yapacağız. Bugün şöyle beyler, şunu görüyorsunuz. Bedavadan kazandığım bütün kasaları bugün sizlerle açacağım, bakayım. Beyler iki aydır, iki ay değil lan, ne iki ay? Bir aydır bu ya, bir buçuk ay işte. O civarlarda bir şeydir, bu kasaları biriktiriyorum. Hemen ilkinden açmaya başlayalım. Bakayım. Şöyle neler kazandıracak bize bu bedavadan kazandığımız şeyler hani. Sizler de beyler bakalım biriktirince mi daha iyi şeyler çıkıyor yoksa bir anda açınca mı? Ona da bakacağız. dört tane altın silah kasası beyler. O değil, hala gelmedi la, hadi gel. Böyle oluyor beyler bazen. Biliyorsunuzdur. Heh, geldi. Şimdi bakın.
Lan basamadım mı sanki? Tam hani ışığın söndüğü zaman basmaya çalıştım da beyler. Basamadım gibi. Yok, bir şey vermedi buradan. İlkinden bir şey alamadık. Ya beş taneymiş bu arada. dört tane dedim de beş taneymiş. Şöyle bakayım. Çok iyi bastık bence. Şimdi bakalım neler çıkacak. Abi işte taktik abi bu. Hadi la bir A W P ya da A U G var. Helal lan sana. Bir tane daha verir misin peki yeşil? Vermedi. Bakın beyler, bu taktikle her türlü hani altın sandıktan bile çıkarıyorum. Bir dakika şöyle odaya gideyim ama başlamayayım. Bir dakika. Ya da çıkayım direkt çünkü başlayacak büyük ihtimal. Şöyle yapayım. Şunları açayım. Şöyle. Oldu mu sanki? Ol, oldu gibi oldu ama <laughs> hadi bakalım beyler neler çıkaracağız. Şu anlık bir şey vermedi. Ver bir en azından bir efso hadi be. Vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Hala iki tane kasamız var herhalde. Aynen öyle. Hadi bakayım beyler. Şimdi sizler için geliyor. Gel. Ya yine basamadım büyük ihtimal çünkü ışık sönmedi. Ama hadi bakalım şansımıza bir şeyler verir mi? Abi yine vermedi beyler. Demek ki sandık biriktirmek işe yaramıyor. Yani sandıkları geldiğiniz gibi açın. Şöyle şuradan güzel bir şey verecek ama ben bundan ümitliyim. Hadi gel. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi bastım. Bu arada şöyle odaya uçayım. Çok iyi. B P doksan verdi. Hadi bakayım bir de F S verirsen çok iyi olur. O değil de şöyle bir üç tane bir destansı verseydi neyse, vermedi. Yapacak bir şey yok. Hepinize tekrardan merhaba beyler. Şimdi bir maça girdik, bakalım neler yapacağız. Bu değil. O kasalardan nasıl hiçbir şey çıkmadı ya. Ben buna yandım var ya. Ah lan ah. Atamadık bu arada C beşi doğru düzgün. Artı arkamızda adam var.
Sen böyle bakayım. Siz nereye sıkıyorsunuz da böyle? Şöyle şuraya bir girelim hadi bakayım. Uzun zamandır havuz partisi atmıyordum. O yüzden at, hani artık atmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bomba gelecek buraya büyük ihtimal. Hayret, atmadı. Şöyle bir yeniden dolduralım mermimizi. Love love love. Şöyle bir X M dörde geçiş yapalım ya. M dörde bir geçişimizi yapalım be ya. Hadi bakayım. Yukarıda adam var şu an. Ölmedi ama. Hadi bakayım. Senin orada ne işin var be? Senin oralarda ne işin var? Gördüm onu da bu arada. Uçan bir kelebek gelecek ona da. Lan nasıl tekle gitmez? Tekle gitmezsen ikinciyi de vururuz. Lan oğlum Allah'ım Ghost'in bombasına öyle öyle bir hal alalım ya. La, o da mı bizden değildi? Hayırdır birader ya. Şurada biri var. Hadi bakayım beyler. Şöyle. Sen de öl bakayım. C beşimiz boşa gitmedi. Şurada biri vardı sanki de neyse. Geldi. Hadi bakayım. Bu arada beyler o kadar da eğlenmiyorum rakip çünkü çok güçsüz. Hani farkındayım, söylemenize gerek yok. Hepsi yukarı çıktı bu arada. Tam şuralarda biri var. Şurada da biri vardı, öldü. Şimdi şu C beşi kim yiyecek? Oğlum nasıl bir fantaziydi la öyle? Bombayı önceden attım, adam gitti bombanın yanına durdu.
Abi M dördümüz şekil değil mi ama? Bu arada mermimiz kalmadı. Şu M dörde bir bakar mısınız? Bayağı hoş bir M dört be. Bu kadar da hoş olmazsın be. Son iki kill, hadi bakayım. Orada biri daha mı vardı? Son kill olarak da bıçacaktım ama neyse. Evet beyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize tekrardan. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ama Discord adresine de kesinlikle gelmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.